Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
Nörodejenerasyonda rol oynayan bağırsak metabolitleri tanımlandı. İçin en az bir predispozan faktöre sahip kişilerde kalp yetmezliği riskinin %20. Benler ve melanomlar, melanosit adı verilen aynı hücreden gelen cilt tümörleridir. Aradaki fark sistemini uyararak tıbbi durumları tedavi etmek için kullanılabileceğini bulmuştu. Dezenfeksiyon için ve çeşitli hastalıkları tedavi New York merkezli çok kurumlu bir araştırma ekibi, multiple skleroz hastalarının beyin omurilik sıvısında ve plazma örneklerinde bağırsak bakterileri tarafından üretilen yüksek düzeyde 3 toksik metabolit buldu. Brain dergisinde yayınlanan önemli bulgular, bilim adamlarının bağırsak bakterilerinin sinir hücreleri için toksik olan bileşikler üreterek nörolojik hastalıkların seyrini nasıl etkileyebileceğini daha iyi anlamalarını sağlıyor. Daha önce yayınlanmış çalışmalar, insan bağırsaklarında yaşayan organizmalar topluluğu olan bağırsak mikrobiyotasındaki bir dengesizliğin bir dizi nörolojik bozukluğun nedeni olabileceği fikrini destekledi. Araştırmacılar ayrıca MS hastalarında sağlıklı bireylere kıyasla belirli bağırsak bakterilerinin ya zenginleştiğini ya da tükendiğini buldular. Ancak bu mikropların beyinle nasıl iletişim kurduğu ve nörodejeneratif hastalık sürecini nasıl etkilediği hala açık değil. Çalışmanın baş yazarlarından ve CUNY Graduate Center'daki İleri Bilim Araştırma Merkezi'nde araştırma görevlisi Hae-Jin Park, "Bulgularımız MS hastalarının bağırsak bakterilerinin büyük miktarlarda P-kresol sülfat, indoksil sülfat ve N-fenilasetilglutamin üretip kan dolaşımına saldığını ve sonunda beyin omurilik sıvısına ulaştığını gösteriyor dedi. Bu toksik metabolitler beyni ve omuriliği yıkar ve sinirleri koruyan miyelin kılıfın yok edilmesinde potansiyel olarak bir rol oynar diye ekledi. Araştırma nasıl yapıldı? Araştırma ekibi Kuzeydoğu New York'taki Multiple Skleroz Merkezi'ndeki gönüllü hastalardan kan ve beyin omurilik sıvısı örnekleri aldı. MS hastalarının bağırsak mikrobiyomunun yeniden şekillendirilmesi üzerinde derin bir etkiye sahip olduğu bildirilen hastalığı modifiye edici terapi dimetilfumarat ile tedaviden önce ve sonra hastalardan örnekler alındı. Araştırmanın sonuçları nasıl? Analiz edilen veriler araştırmacıların DMF ile tedavi edilmeyen MS hastalarında sağlıklı bireylere kıyasla 3 toksik metabolitin fazlalığını tanımlamasına izin verdi. Ayrıca DMF ile tedaviyi takiben metabolitlerde bir azalma kaydettiler. Çalışmanın başyazarı ve yardımcı doçent olan Ashes Ntranos, bu toksik metabolitlerin yüksek seviyelerinin varlığı MS hastalarında nörodejenerasyonun biyobelirteçleri ve laboratuvarda kültürlenmiş hücrelerin nöronal işlevini bozma yeteneğiyle de ilişkilidir dedi. Araştırma bize ne kazandırdı? Çalışmanın birincil araştırmacısı ve CUNY ASRC'nin nörobilim girişiminin kurucusu direktörü Patricia Casaccia, bu çalışma sadece nörodejeneratif hastalık ilerlemesinde bağırsak-beyin iletişiminin rolü konusundaki anlayışımızı ilerletmekle kalmıyor, aynı zamanda yeni MS tedavileri geliştirmek için potansiyel bir metabolik hedef sağlıyor dedi.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.